Getting using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün değişik bir video ile sizlerleyim. Videonun başında büyük ihtimalle kargo, yani gelen kargo ile alakalı bir şeyler yazmışımdır. Bugün sizlere böyle ufaktan bir, gerçekten çok ağırlar. <laughs> Çok zorlanıyorum taşımakta. Ufaktan böyle bir kargomuz var. Yani ufaktan değil açıkçası, bayağı fazla bir kargo. Bu kargonun nereden geldiğini, nasıl geldiğini hemen kısaca bir anlatıp sonra kargomuza geçmek istiyorum. Bu kargo aslında benim satın aldığım kitaplar değil arkadaşlar. Ben şu anda biliyorsunuz ki Samsun'dayım ve normal olarak İstanbul'da yaşıyorum. Hani bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz şu anda. Ve bu kaynakları ben İstanbul'dan rica ettim buraya göndermeleri için. Çünkü yanımda aslında kaynak getirmiştim, her dersten birer tane olmak üzere. Matematik, fizik gibi derslerden ikişer tane getirmiştim ama şöyle bir sıkıntı oldu. Ben hani onlardan ilerledikçe bunlardan geri kalıyor gibi hissediyorum kendimi. Ve aynı zamanda bu kaynaklardan da ilerlemem gerekiyordu. Okul kitaplarım burada mesela tarih, coğrafya, onlardan hani not falan çıkarmam gerekiyordu. Sayısallardan not çıkarmıyorum ama sözellerden not çıkarmak iyi oluyor gerçekten. O tarz şeyler için bu kitaplarımı istemek zorunda kaldım. Aslında en acil olanları isteyecektim ama hani burada ne kadar kalacağımız belli değil diye amcam lazım olabileceklerin hepsini söyle o şekilde göndereyim dedi. Ve ben de rica ettim, gönderdi. Teşekkür ediyorum buradan <laughs> kendisine. Şimdi sizlerle buradaki kitapları açacağız. Bu kargoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bunun amacı ise genel olarak ben TYT adına nasıl çalıştığımı ve ne kullandığımı çok soruyordunuz. Buradaki kaynakların yarısı falan TYT kaynağı olacak. Çünkü TYT adına bir şeyler yapmaya karar verdim arkadaşlar. Ve sizler için ufaktan bir TYT kaynak önerisi olmuş olacak. Aynı zamanda kargonun içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hani normal olarak bize okullarımıza gönderdiği ders kitapları da var. Ve kendim ek olarak kullandığım 10. sınıf test kitaplarım da var. Şimdi o zaman kargomuzu açalım hemen. İlk defa bıçakla kargo açıyorum sanırım. Genelde hep makasla açıyordum ama şöyle açtım. Kitapları keseceğim şimdi, o değil de yani. Şuradan da açsak. Şurada bant var ve bu çıkmıyor. Beni çok sinirlendirdi. Bıçak kesmiyor mu ya? Bir dakika. Hayır, böyle bir şey yapmayacağım. <laughs> Kesmiyor gibi. Tuhaf. Evet, zorla da olsa kestirdim bıçağı. Elime ilk gelen kitap Çöz Kazan Yayınları'nın bu TYT Matematik Soru Bankası. Bu kitaptan ilerlemek istiyorum çünkü biraz incelediğimde şu anda elimde olan en kolay TYT matematik kaynağı bu gibi geldi. İlk önce matematikten buna başlayacağım. Sonra bir kaynağım daha var. O bir tık daha zor. Sonra ondan devam etmeyi düşünüyorum.
Bu şekilde bu kitaptan memnunum. Bu arada buradaki göstereceğim kitapların, TYT kitaplarının neredeyse yarısından fazlası bana yayın evleri tarafından gönderilen kitaplar. O yüzden önceki videolarımda görmüş olabilirsiniz. Ama bu videoda toplu bir şekilde görmüş olmak işinize yarar diye düşündüm. Daha sonra matematik 10. sınıf son fasikül, katı cisimler matematik fasikülü. Şu anda çokgenler fasikülünden ilerliyorum. Ama onu bitirirsem katı cisimlere başlayacağız. O yüzden bu kitapçığı da istedim. Daha sonra kimyadan şu anda asitler ve bazları işliyoruz. Yine aynı şekilde bu da kimyanın son fasikülü. Kimya her yerde 4. fasikül. Bu arada Çap'ın kaynaklarından gerçekten çok memnunum. Daha sonra fizik dalgalar fasikülü. Normalde şu anda optiği işliyoruz fizikte ama optik biterse dalgalara geçeriz diye bunu da almak istedim. Aynı şekilde dalgaları belki kendim de ilerletebilirim. Hani EBA'da az çok bahsetmişti. EBA'nın tekrar videoları varsa onu izleyip kendim ilerletebilirim diye düşünüyorum. Daha sonra kimya TYT kaynağım var bir tane Orbital Yayınları'nın. Bu da bana yayın evinden gelmişti. Bu kitabı çözdüm aslında birazcık. Kimyanın temel kanunlarını işlerken bu kitaptan da ilerlemiştim biraz. Gerçekten güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Temel seviyede bir kitap. Yavaş yavaş TYT alışıyorsanız bence güzel bir kaynak kullanabilirsiniz. Daha sonra Sağlam Matematik Tayfa Yayınlarından TYT Matematik kitabı. Bu az önce bahsettiğim bir tık daha zor olan matematik kitabı. Yani bana göre bir tık daha zor çöz kazana göre. Yani içerisinde bence yeni nesil sorular biraz daha fazla gibi duruyor ama çöz kazanda da tabii ki yeni nesil sorular var yani az çok incelediğimizde zaten görüyoruz. Bu kitaptan aslında 2-3 test çözmüştüm ama bu kitap dediğim gibi bir tık daha zor. İlk onu çözüp sonra buna devam etmeyi düşünüyorum. Sonra TYT Fizik Soru Bankası yine Çöz Kazan Yayınları'nın bir kitabı. TYT Fiziğe de hafiften başlamak istiyorum. Bu kitabın içerisinde böyle ufaktan konu özetleri de var ve güzel bir kitap bence, tavsiye ederim. Bu kitaptan hem konu çalışmayı hem de test çözmeyi düşünüyorum. Daha sonra burada zaten tamam video çözümlü diyor. O yüzden çözemediğim sorularda da hani dert etmeme gerek kalmayacak. Fizik öğretmenimiz TYT'ye başlayacaksak daha çok video çözümlü kaynaklara yönelmemizi istedi. Çünkü yapamadığımız soruları hani o şekilde izleyerek yapabilelim diye bence gayet mantıklı. Yani TYT'ye başlamayı düşünüyorsanız bence video çözümlü kaynaklar tercih edebilirsiniz. Sonra TYT Geometri. Bu da aynı şekilde Çöz Kazan Yayınlarından. Çöz Kazan Yayınlarına gerçekten tekrardan çok teşekkür ederim. Bana bir sürü kitap gönderdiler. Ve hani kitapları çok güzel gerçekten. İçerisinde yeni nesil sorular da var. Hatta şu şekilde ufaktan bir göstereyim. Az önce gözüme bir şey takıldı. Mesela şu sayfalar gerçekten çok iyi bence. Ben bu kitabı da çok seviyorum. Hani henüz çözmeye başlamadım ama göründüğü kadarıyla güzel bir kitap. Bu kitapları zaten çözdükçe sizlerle düşüncelerimi paylaşırım. Hatta İstanbul'a döndüğümde bütün TYT kaynaklarım adı altında bir video çekmek istiyorum. O videoyu da istiyorsanız eğer yorumlar kısmına istediğinizi belirten bir şeyler yazabilirsiniz. İstanbul'a döndüğümde de o videoyu çekebilirim sizler için. Daha sonra İngilizce'de bu kaynaktan ilerliyorduk ve bu kaynaktaki hani gramer anlatımları ve örnekleri benim hoşuma gidiyor açıkçası. Birkaç gramerde buradan çalışmak istiyorum. Ve tarih, Milli Eğitim'in normal bildiğimiz 10. sınıf tarih ders kitabı. Bundan aynı şekilde okuyup ünite sorularını belki çözebilirim. Hani çözmüştük ama yine tekrar amaçlı belki çözebilirim, not çıkartabilirim diye düşündüm.
Aynı şekilde fizik kitabımızı öğretmenimiz kesinlikle okumamızı öneriyor. Çünkü gerçekten fizik kitabını çok beğeniyor ve anlatımlarını çok yararlı buluyor. Hani böyle günlük hayattan örnekler vermeleri falan gerçekten güzel. Bence de yararlı. O yüzden bundan da okuyarak ilerleyeceğim ve içerisinde böyle ufak tefek yanlarda sorular da var. Onları da çözerim diye düşünüyorum. Özellikle optik konusu günlük hayattan bir konu olduğu için hani örnekler verilmesi çok önemli. ÖSYM de bu tarz sorulara son yıllarda çok değiniyor. Daha çok böyle günlük hayatta karşımıza çıkabilecek problemleri gösteriyor bize. Hani optikten yola çıkarak çözebileceğimiz problemleri. O yüzden bence günlük hayattan örnekler çok önemli. Aynı şekilde coğrafya, Milli Eğitim'in kitabı yine bildiğimiz. Bunu da tarihle aynı amaçla aldım. Sonlardaki soruları belki çözerim ve aynı şekilde böyle özet falan çıkartırım, konuları pekiştiririm diye. Ve fizik optik fasikülümüz. Optikten ilerliyoruz şu anda ve benim geldiğimiz yere kadar birazcık tekrar yapmam gerekiyor. O yüzden bu fasikülü de istedim. Bu arada gerçekten çap yayınlarını çok fazla gördünüz. Çap yayınlarından çok memnunum. Hani gerçekten çok severek kullanıyorum. Zorluk düzeyi olarak kolaydan zora doğru giden sorular var. Yani çok kolay bir kaynak olduğunu da söyleyemem ama yanına kolay bir soru bankası aldığınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz kaynaklar olduğunu düşünüyorum. İçerisinde çok güzel konu anlatımları da bulunuyor zaten. Ve fasikül fasikül ayrılması taşımasını kolaylaştırıyor. Ben açıkçası daha çok seviyorum fasikül kitaplarını. Daha sonra kimyadan asitler, bazlar ve tuzlar fasikülü. Bu fasikül de yanında değildi. Bunu da istedim. Şu anda kimyada bu fasiküldeyiz. Buradan ilerliyoruz. Gerçekten çap yayınlarından çok memnunum arkadaşlar. Ve son olarak son kitabımsa Matematik 10. Sınıf Soru Bankası Kafa Dengi. Bu kitap aslında kolay bir kaynak ve benim elimde şu an sadece çap var. Çokgenleri bundan çözüp sonra çaptan çözmek istiyorum. Çünkü ilk önce çapı çözdüğüm zaman kafa dengi çok kolay geliyor. Ama kafa dengi de biraz pekiştirdiğim zaman çapı daha rahat çözüyorum. Bu yüzden bence kafa dengi güzel bir kaynak. Bu arada mesela geçen videolarımda kimyanın kafa dengisini kullandığımı görenler olmuş. Ya benim videomda değil sanırım ama 4 kız bir çalışma gününü çektik ya İlayda'nın kanalına. O videoda kafa dengiyi çok kolay bulanlar olmuş ve hani fen lisesine giden biri nasıl kafa dengi kullanıyor falan gibi bir yorum gördüm o videonun altında. Ama kafa denginin kolay bir kaynak olması onu kullanmamamız gerektiğini göstermiyor arkadaşlar. Açıkçası ben kolay kaynaklardan pekiştirip sonra zor kaynaklara geçmeyi daha mantıklı buluyorum ki bence sizler de öyle buluyorsunuzdur. Çünkü kolayları çözmeden zorlara geçmek hani açıkçası biraz insanı bunaltır. Kolayı çözebildiğimi görünce zora daha istekli atılıyorum ve hani daha verimli olduğunu düşünüyorum benim için. Belki siz öyle düşünmüyorsunuzdur ama benim kafa dengi kullanıyor olmam kötü bir öğrenci olduğumun göstergesi değil bence. O şekilde kaynaklara göre yorum yapmak bence doğru değil. Bunu söyleyen kişi bu videoyu izleyecek mi bilmiyorum ama gerçekten hani üzüldüm açıkçası birazcık. Çünkü sadece kafa dengi çözmüyorum. Ben kafa denginin yanında eğitim maddesi de çözüyorum, çap da çözüyorum, endemik de çözüyorum ve çap, eğitim maddesi ve endemik gerçekten çok zor kaynaklar. Bunu yazan kişi 3 kaynaktan birini çözüyor mudur bilmiyorum ama kafa dengini pekiştirip oraya geçmek benim için daha mantıklı bence. Sizce de öyle değil mi? Yani bilmiyorum. Ben mi yanlış düşünüyorum bazı şeyleri? Bir de çok ufacık bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela videolarımın altına böyle son zamanlarda çok sıklıkla gelen yorumlar var.
Okuduğum kitapları eleştiren insanlar ya da benim eleştirilerimi eleştiren insanlar. Yani ufaktan bir üzüldüm sanki ama böyle bir sohbet videosu çekebiliriz bence, o yorumları konuştuğumuz. Güzel olur çünkü çok fazla ders ders oldu. O yüzden ben de birazcık sıkıldım. Siz de sıkılmışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden ufaktan bir sohbet videosu sanırım araya sıkıştıracağım. Bu arada karantina günlüğüm 2 videosu da çekeceğim. Çok fazla istiyorsunuz. En kısa sürede onu da çekeceğim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an ekranda gördüğünüz Instagram adresinden beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle toplu olarak göstermek istedim. Şurada TYT kitaplarım bulunuyor. Burada ders kitaplarım. Burada da kendi kullandığım test kitaplarım bu şekilde.
And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job. Did.